Bilmek başka şeydir. Anlatmak ve yazmak başka şeydir. Bil, bil, anlamak başka şeydir. Bakın, bilirsin, bir şeyi öğrenirsin ama onu tam bilemeyebilirsin. Bilirsin, tam anlamayabilirsin. Onun için yazmak lazım. Yaz, oku, yaz, anlat, öğret. Ancak o zaman unutmazsın. Peki ne farkı vardır?
Yani duyuların hepsine hitap etmek gibi.
Hep hepsine hitap. Mesela şöyle düşünün.
Hı hı.
Mesela e, anlamaktan kastın nedir? Eğer siz en zor bir hadiseyi on iki on üç yaşındaki bir çocuğa anlatabiliyorsanız, ona öğretebiliyorsanız o olayı, siz bu işi anlamışsınız demektir. Zaten İslam aleminin en büyük problemi de Kur'an'ı anlamamaklarını kaynaklanıyor. Şimdi mesela ben beyin cerrahıyım. Bir beyin ameliyatını, bir ben mikronörovasküler cerrahım, bir anevrizma, bir damar baloncuğu ameliyatını ben bir on iki on üç yaşındaki bir çocuğa anlatabiliyorsam onu anlay- anlamışım demektir. Bilmek başka şey, anlamak başka şey, öğretmek başka şey, bilmek başka şey. Anlamak. Anlam, esas problem anlamakta. Anlamakta problem var. Biz Kur'an'ı anlamıyoruz. Okuduğumuzu anlamıyoruz. İzafiyet, ben dört gün önce izafiyet teorisini tekrar okudum. Hı hı. Tekrar anlamaya çalıştım. Yani bilim, bilimin de ruhu vardır. Kalemin de ruhu vardır. Eğer siz onlara kötü davranırsanız size sırtını döner. Kalemin, kitabın, hatta enstrüman, bildiğim kadarıyla siz neyzensiniz. Ney üflüyorsunuz?
Ne üflüyorum, evet.
Bütün sazların da ruhu vardır, canı vardır. Bir sazı, bir udu, bir neyi, bir e, tamburu, bir kemanı bir tarafa koyar da e, bir müddet yanına uğramazsanız o size küser. Yani o icabında nemlenir, rütubetlenir, içerisinde e, toz top, toplar ve size küserse, sırtını dönerse biraz da size bir daha kolay kolay